Kızım bak babam bugün çok sinirli ama yarın geçer.
Yok yok, ben hiçbir yere gitmeyeceğim. Babam gelene kadar ben burada babamı bekleyeceğim.
Olmaz yavrum, ne dediğini duydun. Olaylar daha da kötü olur. Sen bu gece git Fahriyelerde kal. Sonra bir çözüm yolu buluruz. Hadi benim kızım. Hadi güzelim.
Umarım haberlerin iyidir Şahika.
Pelin Hanım, vallahi haberler iyi. Faiz Bey Neriman'ı evden kovdu.
Ne?
Hı. Ama şimdi detayları anlatamayacağım. Malum ev karışık. Yarın iş yerinde ben size bildiririm.
Tamam Şahika. Aferin. Görüşürüz. Bu daha başlangıç Neriman. Sadece babandan değil, Macit'ten de tokat yiyeceğin günler çok yakın.
Anne kaç yıllık bu Allah aşkına?
Ay, o kadar eski ki Nezahat. Bak düşün, ben evlenmemiştim. Bu bize hediye geldi. Yani ben kendi düğünümde giydim. Şimdi sen giyiyorsun. Oo, çok eski kızım.
Hala yeni gibi anne.
İyi baktım da ondandır. Şinasi nereye oğlum?
Biraz hava alıp geleceğim.
Bu saatte. Ey Allah'ım. Allah'ım sen bu çocuğa akıl fikir ver. Sen bunun sonunu hayırlara çıkar ya Rabbi. Aslı, sana bir şey anlattım mı? Siz bir şey konuştunuz mu abinle?
Yok anne, konuşmadık.
Of.
Faiz amca.
Şinasi kaldır başını, sana bir soru soracağım. Kurşun mu tehlikelidir yoksa yalan mı?
İkisi de.
Madem ikisi de tehlikelidir, neden birine engel oldun da diğerine izin verdin? Bedenini Neriman için kurşunların önüne attın. Ama bir yalana engel olamadın.
Haklısınız.
Ben sana Neriman'ı, kızımı Macit Arcıoğlu'yla buluşmasına izin ver diye mi emanet ettim? Bak Şinasi oğlum, kurşun insanı bir kere öldürür. Ama aileme saplanan bu yalan bizi her gün öldürecek. Her gün.
Babam o benim Fahriye. Canım. O benim bir daha yüzüme bakmazsa ben ne yaparım?
Ya dur bakalım bir sabah ola hayrola. Belki fikri değişecek.
Beni asla affetmeyecek. Asla.
Aa, bak Macit arıyor.
Öyle Macit.
Nasıl geçti canım, ne konuştunuz? Aşkım sen ağlıyor musun?
Macit, babam beni evden kovdu.
Bir daha buraya gelme dedi.
Nasıl ya? Anlatmadın mı? Benim bir suçum yok demedim mi?
Dinlemedi bile.
Ben oraya geliyorum.
Yok Macit yok. Şimdi olmaz. Ortalık daha fazla karışmasın. Ben sana haber veririm, olur mu?
Tamam canım, tamam. Ama sen böyle üzülme lütfen. Merak etme, her şey düzelecek.
Öyle mi dersin?
Tabii ki düzelecek. Bak. İstediğin zaman beni arayabilirsin, tamam mı? Hemen çıkar gelirim.
Tamam.
Görüşürüz sevgilim.
Oo, şehzade teşrif etti.
Baba. Şimdi sırası değil.
Bak bak bak. Tabii ya. Ne zaman hesap soracağımızı sana soracağız. Zaten biz çocuğuz. Maşallah sen de ailenin reisi.
Baba.
Ne yaptığını sanıyorsun sen Macit? Neriman'la Eskişehir'e gitmek ne demek? Senetler Pelin'deyken, halimiz de ortadayken bu yaptığın doğru mu?
Beni hiçbir zaman anlamayacaksın değil mi?
Ne diyorsun sen?
Şunu diyorum. Pelin'in elindeki senetlerden, senin şirketinden, sizin benim hakkımda benim bile haberim olmadan kurduğunuz hayallerinizden bıktım. Ben artık yokum. Pelin'e söyledim. Size de söylüyorum. Ben artık yokum. Sizin şirketinizi de, paraya tapan dünyanızı da istemiyorum.
Ne yapacaksın peki? Sokaklarda mı gezeceksin?
Gerekirse. Gerekirse onu da yapacağım baba. Ama o şirkete geri dönmeyeceğim.
Öyle mi?
Öyle.
Oğlum.
Anne. Ben son sözümü söyledim.
Kerim. Kerim bir şeyler yapsana.
Bırak bakalım ne yapacakmış. Nasıl olsa 2 gün sonra döneceği yer belli.
Sanırım Kerim'i iyice köşeye sıkıştırmanın bir yolunu buldum.